Hiç düşündünüz mü? Aynı imkanlara sahip iki öğrenciden biri neden çok daha başarılı olur? Diğeri ise yorgun ve isteksizdir. Aradaki fark ne biliyor musunuz? İşin sırrı yetenek veya zeka değil. Cevap, Japonların kadim öğrenme disiplinlerinde gizli. Bu yöntemler zen sakinliğini samuray disipliniyle birleştirerek inanılmaz bir odak sağlıyor. Hadi başlayalım. İlk sır, odaklanma ritüeli. Bu, bildiğiniz Pomodoro'dan çok daha fazlası. Amaç sadece zamanı yönetmek değil, Zanshin denen tam bir farkındalık haline ulaşmak. Başlamadan önce durun. Gözlerinizi kapatın, nefes alın ve kendinize bir odak niyeti belirleyin. Çünkü beyin netlik sever. Belirsiz hedefler yerine lazer gibi odaklanmış bir niyetiniz olmalı. Gelelim ikinci sırra. Bu, pasif okumayı bırakıp aktif öğrenmeye geçmekle ilgili. Japon öğrenciler sadece okumaz. Kaidoku tekniğiyle bir konuyu tam beş farklı şekilde yazarlar. Her bir adım konuyu daha derinden anlamanızı sağlar. Ezberden çıkıp gerçekten öğrenirsiniz. Sırada çok ilginç bir şey var. Zihniyet. Üçüncü sırrımız boş kupa zihni. Yani Shoshin, öğrenmeye egoyu bir kenara bırakıp bir aceminin merakıyla yaklaşmak demek. En iyi olmalıyım baskısı yerine yeni ne öğrenebilirim heyecanını koyun. İşte o zaman tükenmezsiniz. Dördüncü sır beynimizin süper gücünü kullanıyor. Hangisi mi? Tabii ki görsel hafıza. Binlerce kanji karakteri öğrenmek beyni görsel düşünmeye zorlar. Aynı tekniği siz de kullanabilirsiniz. Beşinci sıra, bilgileri birbirinden kopuk ezberlemeyin, aralarında bağlantı kurun. Buna zincirleme öğrenme diyorlar. Bilgi yığınları yerine konular arasında köprüler kurmak gibi. Mesela fizikteki ivme konusunu matematikteki grafiklerle, hatta biyolojideki kaslarla birleştirebilirsiniz. Altıncı sır ise şunu söylüyor, öğrenmenin en iyi yolu öğretmektir. Evet, bildiklerinizi paylaşın. Bir konuyu başkasına anlatmaya çalıştığınızda zihniniz bilgiyi yeniden organize eder, boşlukları fark edersiniz. Amaç daha çok çalışmak değil, daha iyi anlatabilmek olmalı. Anlatabiliyorsan anlamışsındır. Ve son sır, belki de hepsinden daha güçlüsü, tutarlılık, yani disiplin. Her akşam aynı saatte telefonsuz, internetsiz bir çalışma seansı. İşte Yakan Benkyo bu. Gördüğünüz gibi birbirinden güçlü yedi Japon tekniği. Ama hepsi bir yere çıkıyor. Aslında bu yedi sırrın da paylaştığı tek bir temel ilke var. Unutmayın, disiplin zekayı her zaman yener. Başarı, ritüelleri olanlarındır. Yani herkes kendini geliştirebilir. Peki siz bugün hangi ritüelle başlamayı düşünüyorsunuz?